Herkese merhaba arkadaşlar. Yarım Kontak kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda otoban faresi Clio var. Tabii otoban faresi dedik ama aracımız bir beş seksen beygire sahip. Yani buna otoban değil de anca şehir faresi deriz. O işin şakasıydı. Hava da bayağı rüzgarlı. Şu an çekim yapmakta <laughs> zorlanıyoruz. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yaklaşık bir ay önce bu aracımızı aldık. Zaten ekranda da gördünüz. yüz yetmiş bin T L'ye hayırlı uğurlu olsun dedik. Aslında kafamızda üç seçenek vardı. Onlardan bahsedeyim. Volkswagen B beş Passat, Ford Fiesta, bir de Renault Clio'ydu. Passat alacaktık ama parça maliyetlerinden dolayı açıkçası ondan biraz çekindik. Sonra dedik Ford Fiesta'yı alalım. Onun da birkaç yerinde değişeni vardı. O yüzden pek yanaşmadık. Sonra bu aracımız denk geldi. Dış tasarımı olsun, içi de falan derli topluydu. Bunda karar kıldık. Memnunuz da. Şu ana kadar bir sorun arıza çıkarmadı bize. yüz yetmiş bin liraya hangi aracı tercih ederdiniz? Yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Yine her zamanki gibi tasarımdan başlayalım. Kocaman bir far tasarımı var. Bu bütün Renault'larda böyle. Onun altında sis farı bulunuyor bu aracımızda. Sonradan buralara piyano bilek yapmışlar ki gayet güzel olmuş. Plakayı kesmenizi istiyorum. otuz beş Alev iki yüz altmış üç. Gerçekten de dışarıdan alev gibi duruyor. İnsanın baktıkça içini ısıtıyor. Ön tarafta park sensörü falan var mı diye bakıyorum da hak getire. yüz yetmiş beş altmış beş R on dört bir jant lastik ebatı var. Keşke alüminyum jant olsa işimize gelirdi daha doğrusu. Bunları bilmiyorum. Sonradan belki değiştirebiliriz ama böyle de kalabilir. Zaten bu aracı biz ticaret amaçlı aldık. Bakmışsınız iki gün sonra bu aracı satmışız. Aracımız zindan paket. Valla polisler karışmıyor ama bilmiyorum, bu videodan sonra karışabilir belki. Neyse, oraya çok da değinmek istemiyorum. Piyano bilek tasarım buraları da yapmışlar. Buradaki çıtalarda da devam etmiş. Yani arabada bir piyano bilek hastalığı var. Yaptıran arkadaş gerçekten de seviyormuş demek ki. Sinyalleri çamurluğun üzerinde bulunuyor. Aynanın üstüne koysanıza be kardeşim ya. Objektif olmaya çalışıyorum. Ne gördüysem onu söylüyorum. Davlumbazında şöyle bir kırık mı desem artık, çıkık mı desem bilemedim. Buna bir vida tedavisi yapmak lazım. Lastiklerimiz hani orta halli. Bilmiyorum, bir kışı çıkartır herhalde. Aynalar minnak minnak, şöyle avcum kadar. Araçta sunroof bulunmuyor. Arka tarafındaki davlumbaz da yine kaplı. Yani metal kısım gözükmüyor burada da. Frenleri kampana geliyor. Keşke disk fren gelse. Aracımızın rengi mavi mi, gri mi, tam ortası artık ne diye geçiyor bilmiyorum. Tik oldu artık rüzgar böyle böyle.
Aracın başında demiştim. Şu ana kadar bir masraf açmadı ama insanlar masraf açıyor. Yolun kenarında duran arabaya çarptılar arkadaşlar. Adam da kaçtı zaten. Plakasını alamadık. O biraz üzdü. Ama sonra geçti. Bu araca sonradan B M W'lerdeki gibi köpek balığı sırtı anten yapmışlar. Bu arabamızın aerodinamisine artı on beygir katıyor. Geçen Instagram'da şey gördüm. Adam buraya namaz kılıyor musun <laughs> koymuş. Biz Türkler şaşırmadım. Yine o piyano bilek detaylar burada da gözümüze çarpıyor. Arabanın altına inecek olursak zaten önler MacPherson, arkalar torsiyon geliyor. Bu aracımızda park sensörü yok. Bilmiyorum, orijinallerinde gelmiyor herhalde. Geliyorsa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Bilgilenmiş oluruz. Tabii arkasına gelmişken şurada bir tane arkadaşımız geldi. Max gel oğlum. Kanka dişiymiş. Bu soğuk kış günlerinde biz yemek bulabiliyoruz ama o can dostlarımız bulamıyor. Onlar için dışarıya bir kap yemek, bir kap su koyarsanız gerçekten de güzel olur. Yani onlar bakın yavrusu da var sanki. Arabayı şöyle kendiniz süzecek olursanız ben konuşmuyorum. Araba kendini konuşturuyor. Arabada sürekli yuvarlak bir tasarım var. Her yerinde bakın şurada, stoplarında, tamponunda keskin bir hattı yok yani. Arkasına güzel bir yazı yazdırabiliriz. Ne yazdıralım? Siz onu yorum kısmında yazın. En çok beğeni alan yorumu buraya yazdıracağız. Tabii arkasına da gelmişken bagajına bakmamak olmaz. Şuradan şöyle sanki mübarek kale kapısı. Oğlum geri geliyor lan bu. Aracın bagaj kapasitesi iki yüz seksen sekiz litre. Uzun yolculukla yapıyoruz. Zaten çantalardan da belli oluyor. Bu da bayağı bir ağır. Çıkarsak zaten iki günümüzü alır. Bu pandizotu da asabiliyorsunuz. Ama pek önermiyorum ya. İnsanın kafasına falan düşer. Stepne var mı? Bir bakalım ya. Yok mu? Arabanın stepnesi yokmuş. Maalesef kazıklandık. Bakıyorum bir ışığı var mı diye. Evet, burada varmış ama ne yazık ki yanmıyor. Kaldık yine karanlıkta. Kapı sesi çıkan bir kaplama yapmışlar. Şükür şurada bir tutamak var. Biraz sert kapandı. Kabul ediyorum. Arabada hasar durumu olarak bir tane değişeni var. O da yan koltuktaki manitalar.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Tabii o kadar şehir faresi dedik arabaya. Motorun altına bakmazsak olmaz. Kaputu açar açmaz ilk beni karşılayan, merhaba diyen yalıtım malzemesi. Yine Renault falan ama yalıtım malzemesini koymuşlar. Değişen olduğunu söylemiştim. Bakın buradan da zaten kendini belli ediyor. Motorun arka tarafında da o yalıtım malzemesinden bulunuyor.
bir beş D C'yi yıllardır Renault'un kullandığı, bir türlü vazgeçemediği o motor az yakar, çok kaçmaz ama cep yakmaz. Öyle de bir güzelliği var. Markası ne bilemediğim bir akü var. Zaten araç zor çalışıyor. Rüzgar yani bakın tek elle tutuyorum ama neredeyse alıp götürecek arkadan. O kadar şiddetli. Yine çıtalı sistem. Dış kısmından anlatacağım bu şekildeydi. Gelin hep birlikte Oğuzcan da size iç kısmını anlatsın.
Evet arkadaşlar, aracımızın iç kısmına geçtik. Öncelikle malzeme kalitesinden bahsedeceğiz. Yine bu taraflar sert plastik ileriye kadar, yani yumuşak bir kısmı yok maalesef. Sol tarafa kapı kısmına geçtiğimizde ise yine sesini de duyuyorsunuz. Bu tarafta da sert plastik kullanılmış. Alt kısımda şöyle yumuşak hissettiren bir sünger kullanılmış. İnce bir sünger. Bu kolumuz yine sert plastik, siyah bir kapı kolu kullanılmış. Burada küçük paralarımızı koyabileceğimiz bir göz var. Ön kısımda iki cam otomatiği var. Maalesef ön iki cam otomatik. Keşke dört cam otomatik olsaydı. Arkalar manuel. sıfır beşlik şişelerimizi yan bir şekilde koyabileceğimiz küçük bir göz var. Maalesef aynalarımız elektrikli değil. Keşke elektrikli olsaydı. iki bin beş model bir arabadan elektrikli bir ayna beklerdim. Direksiyonumuza geçtiğimizde ise yuvarlak bir üç kollu bir direksiyon kullanılmış. Kırmızı dikişli. Üstünde tuş yok maalesef. Yani tuş beklerdim. Aracı daha dolu gösterirdi. Onun yerine şu arka kısmı koyulmuş. Orijinal multimedyamız olmadığı için maalesef kullanamıyoruz. Gösterge panelimize geldiğimizde ise analog bir gösterge paneli kullanılmış. Şöyle de açayım. Ortasında arıza göstergelerimiz var. Hemen üstünde yakıtımızı ve hararetimizi görebileceğimiz bir kısım var. Bu tarafa geçtiğimizde ise büyükçe bir göz kullanılmış. Şöyle çıkabiliyor. Şuna da değineyim arkadaşlar. E, maalesef konumumuzu değiştirdik hava şartlarından dolayı. Aracımız malum hafif, uçabilir rüzgarda.
Yok amına.
Zaten yağmur da başladı. O yüzden buraya gelmek zorunda kaldık. Şöyle bir hava çıkış menfezi kullanılmış. Alt kısmında aracımızı kilitleyebileceğimiz, açabileceğimiz bir tuş var. Orta kısımda ise dörtlümüz mevcut. Elimizin rahat kolayca yetişebileceği bir kısımda. Burada da rezistansımız var. Jameson bir teybimiz var. Sonradan eklenmiş. Yine ses sistemini dinletiriz. Yani çok bir beklentiye girmeyin ama dinletiriz. Hemen alt kısımda analog bir klimamız var. Alt kısımda bardaklarımızı koyacağımız bir kısım var. Yani buraya bardağı koyuyorsun, içine de yani çayını vesaire bir şeyini koyuyorsun ama çıkartırken dökülebilir. Burası çok alçak. Şurada bir küllüğümüz var. Yani biz sigara kullanmıyoruz. Tavsiye de etmiyoruz. Yani hem cebinize hem kendinize zarar.
Yine burada çakmaklığımız. Şöyle bir altı vites, beş ileri bir geri. Üstü krommuş. Önceden yani işte önceden krommuş, şu an biraz rengi falan değişmiş. Yani vitesimiz biraz hasarlı. Şöyle bu. Yani buradan sıcağı açıyorum ben arkadaşlar arabadan. Yani buradan da sıcaklık geliyor yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Isınabiliyoruz yani. Böyle bir kolaylığı var ama görüntü olarak biraz kötü gösteriyor. Yani buna bir hal çare bulacağız. Bu bizim sekizinci aracımız. Bu zamana kadar sekiz tane araç sattık. üçü motosiklet, beşi araba. İlk arabamız Serçe'ydi. Yani böyle böyle yükselttik. iki bin on bir Albea'mız vardı. Yani onu takas ettik filan derken bu zamanlara geldik. Yani bizim için yani çok büyük bir başarı olduğunu düşünüyorum ben. E şu anda da Clio'muz var. Yani bunu da satacağız. Küçük eklemeler yapacağız. Belki aynalarımızı elektrikli yaparız sonradan. Yani ufak eklemeler yapıp satmayı düşünüyoruz. Yani ne zaman satarız onu bilemiyorum. Yani şu anda biniyoruz, kullanıyoruz. İşimizi görüyor. Yeterli bizim için. Yani bu kış günlerinde hava yağmurlu zaten, soğuk oluyor. Biz de biniyoruz yani, okulumuza falan gidiyoruz. Bizim için yeterli. Yani bir aile için de yeterli olur tabii ki. Gayet mis gibi araba, temiz bir araç. Yani arıza çıkarmaz. Zaten Clio'yu biliyoruz. Parçası da ucuz. Rahatlıkla yaptırabilir. Parçasını bulabileceğimiz bir araç. Lafı da fazla uzatmadan anlatmaya tekrardan devam edeyim. Yine elektrikli olmayan bir vites kullanılmış. Plastik yani. Bunu bari direksiyonda kullandığınız malzemeden kullansanız yani. Ya buraya bir şey koyamazsınız. Şurada da küçük bir alan yapmışlar. Biraz araç da pis, kusura bakmayın arkadaşlar. İçini yıkatamadık. Arabayı da yıkadık. Keşke yıkamasaymışız. Yağmur yağdı. Yani o kadar soğukta uğraştık, yıkadık ama boşuna yıkamışız. Yağmur zaten bizim yerimizi yıkayacakmış. Biraz daha beklesek iyiymiş. Burada yine karartmasız bir ayna kullanılmış. Arkayı rahat görebiliyorsunuz. En azından o iyi. Burada da Allah. Burada da sarı bir aydınlatma kullanılmış. Makyaj aynalarımız var. Bu tarafı kapaklı. Burada kapak yok maalesef. Kapağı da pek gerek yok. Ama en azından bir üstünde küçük bir aydınlatma olsa daha iyi olurdu. Üst kısmında şöyle açık bir renk kullanılmış. Aracı ferah göstermiş. Yani araç küçük olduğu için kapalı bir renk kullansak insanı boğardı. O yüzden gayet iyi. Aracımızda sunroof yok. Bir tane tutamağımız var. Hemen sağ tarafta. Diğer kısımlarda niye yok ben de bilmiyorum. Koltuklara geçtiğimizde ise şöyle bir kumaş bir koltuk kullanılmış. Alt kısmı yumuşak, bel kısmı biraz sert. Yan kısımlarında ise şöyle bir deriye benzer bir malzeme kullanılmış. Suni deri. Aracı koltuğu daha hoş göstermiş. Kullanılması iyi. Aracımızın şu kısmında şöyle bir kaplama kullanılmış. Farklı bir renk katmış. Güzel olmuş. Hemen alt kısmında şöyle bir Gayet geniş bir göz var. Şurada da küçük bir cep kullanılmış. Yani buraya kağıt falan, ben ruhsatı falan koyuyorum. Yani gayet güzel. Ama şu eksisi var. E, aydınlatması yok. Yani karanlıkta zor. Yani malzemenizi bulmanız çok zor. Gelin hep birlikte ses sistemimizi dinleyelim. Yani bir Clio'ya göre yeterli bir ses sistemi. Yani daha fazla bir şey de beklenmez. Ön kısımdan anlatacaklarım bu kadardı. Hadi hep birlikte arkaya geçelim. Aracımızın arka kısmına geldik. Yine öncelikle malzeme kalitesinden başlayalım. Öndeki gibi sert bir plastik kullanılmış. Altında yine şöyle yumuşak bir sünger kullanılmış. Hafif yumuşak. Yine kapı kolumuz plastik. Arka camlarımız manuel diye ön tarafta bahsetmiştim. Arka kısımda göz kullanılmamış bu tarafta. En azından burada bir küçük göz olsa daha iyiymiş. Yani şişelerimizi koyabileceğimiz. Diz baş mesafesini göstereyim. Şöyle bir diz baş mesafesi var. Yani araba zaten küçük. Fazla bir diz baş mesafesi beklenmiyor. Arka koltuklarımıza geçtiğimizde ise yine burada da bir kumaş bir koltuk kullanılmış. Alt tarafı yumuşak. üç tane kafalık kullanılmış. Ortadaki boşuna. Zaten buraya iki kişi zor sığıyoruz. Buradaki malzemeyi kıs. Arka camları otomatik yap yani daha mantıklı. Burada hava menfezi beklerdim. Arkadaki adamlar kışın üşüyor. Koltuğumuzun arka kısmında cep yok. En azından buraya göz koymuyorsunuz. Şuraya bir küçük cep koyun. Malzemelerimizi atalım. Küçük bir şaft tüneli var. Yani ayağımız rahat edebiliyor. Arka kısımda aydınlatma yok. Önde bir tane koymuşlar. O da <laughs> düştü maalesef. Belimizi koyduğumuz yer çok dik. Yani belimiz ağrıyor burada. Bir de ayrıyetten kol dayamımız yok. Yani bir kol dayamı en azından koyun. Kolumuzu koyalım. Koltuğumuzun şu özelliği var. Yatabiliyor. Şuradaki tuşları var. Şöyle. Ayarlı emniyet kemerlerimiz var. Arkadayken onu da göstereyim. Ya da göstermeyeyim. Kanka bu nasıl iniyor lan? Zorlamayayım. İlla, illa hareket ettireceğiz diye bir şey yapmayayım. Arkadan anlatacaklarım bu şekildeydi. Hadi hep birlikte kapanışı yapalım.
Bu videomuzdan bu kadardı. Bunun gibi bir sürü araba inceleme videolarımız var. Onları da kanaldan gidip izleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.